Saatlerimiz 8. Suyumu yanıma aldım. Sporumu da açtım. Bana kolay gelsin. Evet, ben sporumu yaptım. Spordan sonra da duşuma girdim. Bugün 40 dakika yaptım. Birazcık modum düşük bugün. Çünkü çok kötü bir haberle uyandım. 16 yaşındaki bir genç kız yani çok kötü bir şekilde katledilmiş dün. Ve bunu yapan da nişanlısı. Yani o yaştaki bir kızı nişanlandıran aileye yani ne söz söylenir bilmiyorum ama gitti yani, bir can daha gitti. Ben sabahleyin bu haberle uyanınca birazcık ister istemez çok etkilendim bu durumdan. Benim oğlum var evet, ama kız çocuğu olanlar için Allah hepsini korusun. Yani evlat çok başka bir şey. Bazı insanlar da anne baba olmayı hak etmiyor gerçekten. Yani o yaştaki bir çocuğu evlendirmeyi düşünmek bile aklından geçiyorsa bir insanın, yani o zihniyet gerçekten çok kötü, çok tehlikeli. Bilmiyorum, inşallah kimsenin başına gelmez ama maalesef böyle bir şey yaşanmış. Ben de buna çok üzüldüm. O yüzden bugün bir saat falan geç başladım. Normalde 7'de kalkmıştım ama saat 8'i bekledim. 8'e kadar kendime gelmeyi bekledim. Yapamadım yani bir şey. Sporumu yaptım. Spor 40 dakika sürdü. Çok etkili oldu. Sonrasında da hemen duşa girdim. Bir hafta sonunda paylaşacağım. Eğer eksilen varsa ya da santimetre olarak da küçülen, eksilen bedenim varsa onları da paylaşacağım. Şimdi ben kaynamaya yumurta koydum. Onlar kaynasın. Sonra güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Saatlerimiz 9 geçti bu arada. 9:05 geçiyor. Dün bir de ebebekten aldıklarımı göstereceğim. Cotton Kids'te indirim vardı. Uygun fiyata çok güzel şeyler aldım. Onları da göstereceğim. Önce bir kahvaltımı yapayım. O sırada Aras ve eşim uyanır muhtemelen. Onlara da bir kahvaltı hazırlayıp sonrasında artık onları gösteririm. Görüşürüz. Bugünkü kahvaltım bu şekilde. Yumurtalarımı tam pişirmedim içini çünkü o şekilde tam pişince yiyemiyorum. Saat 10. Aras uyandı. Şimdi babası da uyanacak. Onlar kahvaltı yapacaklar. Karnı çok acıkmış Aras'cığımın. Şimdi ben onu tost yediriyorum. Yanında da meyve suyu.
Evet, dün Ebebek'ten ve Koton'dan yapmış olduğum alışverişleri göstereceğim şimdi size. İlk olarak Ebebek'e uğradım. Ebebek'te bütün oyuncaklarda dün %28 indirim vardı. Çok bir indirim gibi görünmeyebilir ama oyuncak fiyatları çok arttığı için ben değerlendirmek istedim. Ve gittim, Aras'ın ilgisini çekebilecek birkaç oyuncak aldım. İlk olarak şu şekilde bloklardan aldım. Bu bloklarda arkadaşımla görmüştüm. Aras da ilgisini çeker diye düşündüm arasında. Bundan aldım. 25 liradan 18 liraya düşüyordu bu. Sonra bunu Trendyol'da zaten favorilerimdeydi bu ürün. Ama orada indirimde görünce hemen aldım. Bu da böyle puzzle şeklinde bir yapboz. Mesela bir fil şu şekilde birleştiriyor. Bunlar Aras'ın şu anda tam yaşına hitap ediyor. İçerisinde 16 tane hayvan figürü var şu şekilde. Bunun fiyatı 35 liradan 25 liraya düşmüş. Şöyle bir tane ittirince giden arabalardan aldım. Hop. <laughs> Bunun fiyatı da 20'den 14,5'a düştü. Şu çok ilgimi çekti kasada. Bunu da o an alıverdim. Böyle ipini çekiyorsunuz. Bunu da çok güzel. Tekerleriyle beraber hem dönüyor. Şurada gösterebilir miyim ki? Bu şekilde devam ediyor. Bu da 20 liradan 14,5 liraya düşmüştü. Bir tane de şöyle Baby Clementoni'nin hayvanlar korosu diye bir şey var. Çiftlik korosu diye bir şey var. Onu aldım.
Koyun, yumuşacık yünü bembeyaz, köpek, koşup havlıyor, zıplayıp. Hello, the sheep.
Bu şekilde çok güzel eğitici bir şey. Aras bu tarz şeylere basmayı çok seviyor. Zaten 18.36 Aras'ın şu an tam dönemi bu. Bunun fiyatı 150 liraymış. 108 liraya gelmiş. Bir tane de Asel'e oyuncak aldım. Şöyle hediye. Çok güzel bu da. Asel'in çok bu tarz sesli şeyler Asel'in çok ilgisini çekiyor. Şunu yatağına koyup bunu da oraya asacak inşallah. Bakalım. Görüştüğümüzde vereceğim. Ay, çalıştıralım.
La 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 la.
Bu şekilde. Şimdi gelelim Koton'dan aldıklarıma. Koton'a normalde tesadüfen girdik. İndirim olduğunu fark edince de hemen karıştırmaya başladık. Gerçekten çok çok uygun fiyata şeyler aldım. Önümüzdeki kış için aldım bu kıyafetleri. Bir tane şöyle bir eşofman aldım gri. 35 lira gözüküyor ama kasaya gittiğimde 25 liraya düştü. Gri bir eşofman aldım.
20 lira. Bir tane daha gri. Fark etmişsinizdir. Aras'ın zaten çoğu şey gri. Ben çok gri kullanıyorum Aras'ın kıyafetlerinde. Fix bir parçamız bu. Bunun fiyatı 15 liraydı. Bir tane de şöyle kamuflaj desenli siyah ve grili bir tane aldım. Bu da 20 liraydı. Bu da şöyle kenarında köpek figürü var. 18 liraydı. 4 tane de kazak aldım. 3 tanesini seneye giyer kesin. Çünkü büyükler bayağı. Bir tanesi şöyle kırmızı. Güzel. Hep 24-36 aldım ben. Fiyatı 30 lira bunun. Hoş geldin Aras. Bir tane şöyle beyaz bir kazak aldım. Bu da 35 lira gözüküyor. Ama bu da 25'e geldi. Bir tane şöyle bir kazak aldım. Bu da 30 lira. Son olarak işte bu üzerinde dün giydiği, dün akşam ve şu anda giydiği 25 lira. Bu da. Toplam 213 lira tuttu. Çok iyi geldi bana. Normalde çünkü ben LC Waikiki'den Aras'ın alışverişlerini yapıyorum. LC Waikiki'de 2 tane takım alıyorsunuz. O parayı buluyor. 200 liraya geçiyor hatta yani. Al anneciğim. Benim alışverişim bu şekildeydi. Ara ara yine yaptığım alışverişleri Aras için olursa onları paylaşırım. Şimdilik bu kadar. Aras'a bloklarını verdim. Diğer hayvanların olduğunu kaldırdım ikisini de. Onları daha sonra göstereceğim. Bir tanesini hatta hediye paketine sardım. Zaten doğum gününe bir ay kaldı. Belki doğum gününde birini veririm. Bir tane de farklı bir hediye daha düşünüyorum doğum günü için. Bakalım. Blokları yaptı bile. Bunları Aras yaptı bunu. Değil mi oğlum? Aferin sana ya. Hı? Hadi çuf çuf yap. Çuf çuf çuf. Evet. Arasçığım hala bunlarla oynuyor. Şimdi de öğlen mamasını veriyorum. Saatlerimiz 2. Düşersin, düşersin. Evet, öğlen yemeğim hazır. Öğle yemeğini yedim. Aras da birazcık istedi. Onu da verdim. O da yedi. Sonra tekrar uyutmaya gittim. Uyumadı. Sonra çıktık odadan. Tekrar denedim. Bir daha denedim. Bir daha denedim. Yaklaşık 3-4 kere odaya gittik geri ama hiçbirinde uyutmayı başaramayınca vazgeçtim artık. Bugün de böyle geçsin diye düşündüm.
Şimdi bulaşıklarım kaldı bir tek. Sabahtan beri hiçbir bulaşığa dokunmadım. Onları halledeceğim. Bugün menümüzde köfte var. Patates kızartması var. Yanına da salçalı makarna yapmayı düşünüyorum. Aras'cığım bugün öğlen uykusunu uyumadığı için ben hiçbir şey yapamadım. O yüzden bugünkü videomuz bu şekilde olsun. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.